Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Yarım yamalak. Eskimiş manav kasalarından kalan tahtalar, parkta topladığım dallar, bütün malzemelerim tamam. İşte bu sandığı yapacağım.
Kızım, çantanı hazırladın mı?
Hazır anneciğim, hemen geliyorum.
Ben bu dondurma çubuklarından bir kalemlik yapacağım.
Bu çok güzel bir fikir Kerem.
Evet, bir kalemliğim yoktu. Bu yüzden güzel olacak.
Ben de eski bir dolap kapağı getirdim.
Ne yapacaksın bununla Ayşe?
Bebeklerime sehpa yapacağım.
Çok eğlenceli. Bebeklerin o sehpadan yemek yiyebilir.
Evet, istersen sen de bebeklerini alıp getirebilirsin Elif. Birlikte süt içip kurabiye yerler.
Çok isterim.
Selim, sen ne yapacaksın?
Bu eski hamur tahtası anneanneminmiş. Şimdi kullanmıyor.
Ne yapacaksın peki onunla Selim?
Bir satranç tahtası.
Ne güzel bir fikirmiş.
Hem kapanıyor da böylece satranç taşlarını içine koyabilirsin.
Elif, peki sen ne yapacaksın?
Ben de küçük bir sandık yapacağım. Sonra da anneme hediye edeceğim.
Aferin benim minik tırtıllarıma. Hepinizin çok güzel fikirleri var. Hadi şimdi fikirlerinizi gerçeğe dönüştürmek için çalışalım.
Evet.
Hemen başlayalım.
Ne varsa kullanılmayan, ne varsa köşede duran hepsini topladım. Çok güzel şeyler olacaklar. Yepyeni eşyalarla yeniden kullanılacaklar. Ölçmek, kesmek, çizmek, her detayı düşünmek çok ama çok emek gerek. Yoruluruz biraz elbet. Ama sonunda elbet bitecek, hayalin gerçeğe dönüşecek.
Hayalin gerçeğe dönüşecek.
Aa, yapıştırıcı taştı.
Ha?
Kerem!
Ne oldu?
Kalemliği yapıştırıcının üstüne koydun. Biraz fazla sıkmışım da.
Ha? Ay. Oh, sorun yok Elif. Ben şimdi temizlerim yapıştırıcıyı.
Boya sıçradı.
Affedersin Elif, istemeden oldu.
Önemli değil Ayşe. Silince çıkıyor.
Satranç tahtam hazır.
Ne kadar çabuk bitirdin.
Yok, daha bitmedi. Taşlarımı da yapacağım.
Bu köşenin zımparası bitti. Çok güzel oldu.
Elif, sandığı mı boyuyorsun yoksa kendini mi?
Sandığı.
Yüzün boya olmuş Elif.
<gasps> Boya mı olmuş? Neresi?
Şimdi daha da boya oldu Elif. En çok da yanakların.
Sen de boya içindesin Ayşe.
Boyalı ellerimizi yüzümüze koyarsak boya içinde kalırız tabii. <laughs>
İşte kalemliğim bitti.
Çok güzel olmuş Kerem. Benim sehpam da neredeyse bitti.
İstediğim gibi olmuyor. Aa, çok yoruldum.
Dümdüz olmuş. Burayı da boyayabilirim.
İşte bitti.
Çok güzel olmuş Selim.
Benim sehpam da hazır.
Minik tırtıllarım, hadi şimdi elimizi yüzümüzü yıkayıp yemek yiyelim.
Ama benimki daha bitmedi öğretmenim.
Yemekten sonra devam edersin Elif'cim.
Yemek zamanı.
Ben tabağımı bitirdim.
Afiyet olsun Ayşe'cim.
Elimi yüzümü yıkayıp oyun oynayacağım.
Ben de geliyorum.
İsteyen yemekten sonra sınıfa dönüp çalışmasına devam edebilir.
Ben bitirmiştim çalışmamı ama tekrardan kontrol etmek istiyorum. Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun Selim.
Salıncakta sallanacağım.
Bekle beni Ayşe, ben de geleceğim.
Kaydırak zamanı.
Hop. Ha. <laughs>
Hı? Aslında sandığım daha bitmemişti.
<laughs> Bulutları yakalayacağım.
Ama salıncakta sallanmak daha eğlenceli. Ben de bineceğim.
Gelin de kaydıraktan kayalım.
Geliyorum.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Oo! <laughs> Yaşasın. <laughs>
Minik tırtıllarım, hadi sınıflara dönelim ve projelerimizi sunalım.
Evet, proje zamanı.
Her yerini zımpara yapamadım. Ama olsun, böyle de oldu. Böyle de oldu.
Minik tırtıllarım, eğer bitirmediyseniz yarın da devam edebilirsiniz.
Ben bitirdim öğretmenim. Bakın benim sehpam hazır. Bebeklerin bardaklarını bu sehpaya koyacaklar.
Bakın, artık benim de kalemlerimi koyabileceğim bir kalemliğim var.
Ben de bir satranç takımı yaptım. Eve gidince annemle satranç oynayacağım.
Bu da benim sandığım. Akşam eve dönünce anneme hediye edeceğim.
Aferin benim minik tırtıllarıma. Eski eşyaları, parçaları bir araya getirip yepyeni şeyler yaptınız. Hepinizi tebrik ediyorum.
Kızım, ne yapıyorsun?
Anneciğim.
Neler yaptın bugün okulda?
Sana bir sürpriz yaptım anne.
Öyle mi?
Küçük bir sandık. İçine küçük eşyalarını koyabilirsin.
Ah, çok teşekkür ederim kızım. Ne güzel bir sandık bu. Aa!
Ne oldu anne?
Elime bir kıymık battı. Merak etme. Şimdi temizler bantlarım.
Özür dilerim anneciğim.
Seninle ne ilgisi var kızım?
Sandığı yarım yamalak yaptığım için böyle oldu. İçini zımparalasaydım eline kıymık batmazdı.
Bitmiş görünüyordu.
Anne, sandığı tekrar alabilir miyim? Yarın okula götürüp eksik yerlerini tamamlayacağım.
Nasıl istersen kızım.
Ne oldu Elif? Sandığını neden getirdin okula?
Dün sandığımı aslında bitirmemiştim. Bitmişti de biraz yarım yamalak olmuştu. O yüzden yeniden yapacağım.
Aferin sana Elif'cim. İşini bitirmek için bu şekilde kararlı olman çok güzel.
Öğretmenim, bahçeye çıkacak mıyız?
Elbette Ayşe'cim. Şimdi bahçe zamanı.
Öğretmenim, ben sınıfta kalıp sandığımı tamamlamak istiyorum.
Elbette Elif'cim.
Sınıfa! <laughs> Hadi.
Elif, hala bitirmedin mi?
Her defasında yapacak başka bir şey buluyorum Ayşe. O kadar çok detay var ki.
Bu başka bir sandık mı Elif? Çok değişmiş.
Aynısı aslında ama üzerinde çalışınca değişti.
Çok güzel olmuş Elif.
Bakalım annem nasıl bulacak. Anneciğim.
Canım kızım.
Bak sonunda sandığı bitirdim.
Aa, ne kadar farklı ve güzel olmuş. Ellerine sağlık kızım. Hmm.